Müdürlüğü Polis Haftası etkinlikleri kapsamında TOKİ Şehit Şükrü Özyol İlköğretim Okulu bahçesini ağaçlandırdı. Emniyet Müdürü Necmettin Emre, Emniyet Müdür Yardımcıları ve polisler öğrencilerle birlikte okul bahçesine fidan dikti.
on Nisan e, Polis Haftası nedeniyle ağaç dikme töreni için buradayız. E, bizim toplumumuzda aslında çok güzel bir gelenek var. Yeni doğan çocuklar için ne yapılır? Ağaç dikilir. Çocukla birlikte büyür o. Birisi öldüğü zaman onun mezarının başına gene ağaç dikeriz biz. Yani bu bizim Türk toplumunun dışında diğer dünya milletlerinde olmayan bir haslet. Ama maalesef son zamanlarda belki bizim toplumumuzda e, bu alışkanlık e, çok fazla uygulanmıyor. Ama biz elimizden geldiğince tabiata sahip olmaya çalışacağız. Çevremizi yeşillendireceğiz ve var olanları koruyacağız. Bugün de böyle güzel bir amaç için buradayız. Hadi bakalım, bismillah, hayırlı olsun. Evet, bundan sonrası sizin işiniz bakalım. Ben sizi alkışlayacağım. Hadi bakalım.
Polis Haftası münasebetiyle kardeş kurumumuz olan e, Çorum İl Emniyet Müdürlüğü ile birlikte TOKİ İlköğretim, TOKİ Şehit Şükrü Özyol İlköğretim Okulu kardeş kurum olmasından dolayı ortak bir etkinlik düzenlendi. Biz de burada Emniyet Müdürlüğü'ne özellikle ağaç dikme gibi böyle güzel bir faaliyette eşlik ettiğimizden dolayı çok mutluyuz. Öğrencilerimiz de zaten e, ağaçları dikerken ne kadar aşklı şevkli olduklarını görüyorsunuz. E, bir de Sayın Müdürümüzün söylediği gibi e, bizim milletimizin çok güzel bir adeti vardı. Müdürümüz hatırlattı. İşte çocuk doğduğu zaman çocukla birlikte bir ağaç dikilir. E, bunu hatırlattı bize. Ve aynı zamanda bulunduğumuz bölgede Celil Kırı gibi bir isimle ironik bir şekilde adlandırıldı. Celil Kırı denmesinin sebebi de burada ağacın çok zor yetişmesi. Ama inşallah bundan sonra çocuklarımızın bu bilincini arttırdıktan sonra onların ağaçlar üzerindeki bakımını devam ettirdiğimiz zaman burayı da yeşillendireceğiz. Böyle bir etkinliğe katıldığımızdan dolayı İl Emniyet Müdürlüğü ile birlikte çok mutluyuz. Okulumuz adına da çocuklarımız adına da çok mutluyuz.